Merhaba Çok M F takipçileri. Bugün dememe gerek kalmadan zaten arka, arkada kopyayı vermişiz. Tuz Gölü'ndeyiz. Ankara'dan Şerefi Koçhisar'a geçerken yol üstü hemen sağ tarafta, eğer Ankara tarafından Koç, Şerefi Koçhisar'a gittiğiniz zaman şöyle e, küçük bir yer. Yol boyunca zaten e, Tuz Gölü'nü göreceksiniz. E, hemen yol üstünde de bir tane e, dinlenme tesisi var.
Güzel.
O dinlenme tesisinin içinden geçip e, Tuz Gölü'ne ulaşabilirsiniz. Tuz Gölü'ne yalın ayak girmenizi tavsiye ederiz. Şimdi biz de eşimle beraber Tuz Gölü'müzü gezmeye başlayacağız. Şu binanın hemen içinden geçerek şöyle biz geçtik şu an aslında. Şöyle bu yoldan böyle direkt Tuz Gölü'ne ulaşabiliyorsunuz. Biz de o tarafa doğru gitmeye başlıyoruz. Değerli takipçilerimiz, Tuz Gölü'ne doğru geçerken şöyle bir tabela görüyoruz. Tuz Gölü'ne meşhur bazı kuş türlerinin olduğunu öğrendik hemen burada. Sizin de gördüğünüz üzere. Tabii şuradan, şu an burada sadece İngilizce var. Başka bir şey, dil yok. Şimdi hep beraber Tuz Gölü'nü gezmeye başlayacağız. Biraz sonra zaten biz ayakkabılarımızı falan çıkartıp Tuz Gölü'ne doğru gideceğiz. Tuz Gölü'nün içine gireceğiz. Ee, biz Eylül ayında şu an buradayız. Eylül itibariyle Tuz Gölü'nde tabii su çekildiği için e, göl biraz kurumuş halde. Tabii gölün sulu kısmına da geçemeyeceğiz doğal olarak. Şu an sizlerin de gördüğünüz üzere gölün yüzeyini tuz kaplamış durumda. Tabii siz de benim eşim gibi şöyle çıplak ayakla Tuz Gölü'nde gezebilirsiniz.
Ayağınızı yıkayamıyorsunuz.
Benim gibi <laughs> ayakkabıyla da girebilirsiniz.
Ona göre.
<laughs> Evet. Su yok. Aslında su olsaydı ben de çıplak ayakla girerdim de. Daha önceki gelişlerimde burada bayağı bir e, şu an gördüğünüz şu e, tuz suluydu, yani su vardı. Ama şu an su yok. Yani göldeki su çekilmiş bayağı. Ama şöyle küçük birikintilerde su birikiyor sadece. Onlar da işin doğrusu kaç bin insan ayağını elini soktuğu için pek sokasım yok.
Hiç hijyenik değil.
Ee, az ileride tesisin hemen girişinde ücretine tabi tabi elinizi ayağınızı da yıkayabiliyorsunuz. Öyle bir hizmet de var. Evet değerli takipçilerimiz, tabi Tuz Gölü'nün beyazlığından ötürü biraz gözüm açılmıyor benim de. E, bayağı güneş ışını yansıyor bundan ötürü. E, videomuzun sonuna geldik. E, bu videomuzda sizlere daha çok Tuz Gölü'nü tanıtmaktan ziyade yol üzeri gelip görülmesi gereken bir yer olduğunu göstermeye çalıştık.
Buradan geçiyorsanız kesinlikle bence de uğrayın.
Yağış olduktan sonra uğrarsınız daha, eğer yolunuz düştüğü zamana denk gelirse daha güzel olur.
Daha iyi olur. <laughs>
En azından gerçekten çıplak ayakla tuzun üstünde yürümüş olursunuz. Daha hijyenik en azından. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp varsa yorumlarınızı yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.